Her başlayan biter. Her gelen gider. Her yeni eskir. Her taze bayatlar. Her güzel çirkinleşir. Her çiçek solar. Her duvar yıkılır. Her kuşun kanadı kırılır. Her yaşayan ölür. Ebedi ve ezeli olan yalnızca Allah'tır. Yüce Allah şöyle buyurdu. Sizi mutlaka biraz korku ve açlıkla, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden azaltmakla imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. O hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Kudreti daima üstün gelen ve günahları çok bağışlayan yalnızca O'dur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya ahiretin tarlasıdır. Bu tarlada ekilen mahsuller ahiret aleminde cennet veya cehennem olarak ortaya çıkacaktır. İnsanlara cüz'i irade verildiği için bu dünya tarlasına dilediğini ekip biçmekte serbest bırakıldığı gibi nefsini ve malını Allah'a satmakta da insan serbest bırakılmıştır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri şöyle buyurdu. Şu dar-ı dünya meydanı imtihandır ve dar-ı hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar-ı hizmettir ve mahalli ubudiyettir, hastalıklar ve musibetler, dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvafık oluyor ve kuvvet veriyor ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil şükretmek gerektir.
Bu dünya ebedi kalınacak bir yer değildir. Ebedi yurdumuz ahirettir. Başımıza gelen hastalıklar geçici dünya hayatında bize sıkıntı verse bile ebedi bir hayatın ebedi lezzetlerine vesile olduğu için büyük bir nimettir. Dünyaya ait lezzetler ve nimetler cennetteki nimet ve lezzetlere kıyasla gayet sönüktür. Cennet nimetleri ise ebedidir. İnsanın fıtratındaki duygu ve cihazlar, tadımlık olan dünya nimetlerine ve lezzetlerine göre değil, ebedi alem olan cennetin göz görmemiş, kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmemiş sonsuz nimetlerine göre tanzim edilmiştir. Dolayısıyla insanın fıtratının dünya nimetleriyle mutmain olması asla mümkün değildir. İnsandaki beka duygusu ile dünya nimetlerinin ve dünya hayatının ölümlü ve fani olması birbirine zıttır. İnsan ebedi yaşamayı aşk ile isterken, dünya insanı kara toprağa mahkum ediyor. Dünya lezzetleri cennetteki nimetlerin yanında hiç hükmündedir. Dolayısıyla insanın hakiki mükafat göreceği, tatmin olacağı, huzur ve saadeti elde edeceği yer dünya değil, alem-i ahirettir. Dünyadaki lezzetler şükredebilmemiz için bize numune olarak ikram ediliyor. Allah'ım, beni iyilik yaptığında sevinen, kötülük yaptığındaysa hemen hatasını anlayıp tövbe eden kullarından eyle. Ey kalpleri çekip çeviren Rabbim, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Amin.